Çekin oğlum, illa Q mu atalım ulan? Tak tak. Of tamam. Yapacak bir şey yok. Aha bastı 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 bastı. Geliyor geliyor. Çok ucundan biliyor musun? Git git topa çık. Topa mı gidiyordu? Beyze mi gidiyordu? Vallahi topa çıkmış. <laughs> Her yerdeyiz oğlum.
148, 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Teemo oynuyoruz. Şimdi Ekim 1'deyiz baba. Ay başı çok güzel bir video ile başlayalım dedik. Diyetler miyetler tutuldu mu? 2 gün sonra salınmak üzere. Ay başları öyle oluyor genelde. Şimdi karşı ormancımız Kay, çok güzel bir video olacak gibi hissediyorum. Şunu çalalım. Bir kayna gideyim ben. Ula oğlum. Hop. Neredesin no? Ananı satarım. Ocan ne lan İspirto? Devam etsene İspirto. Dayı bu Kay nerede diyecektim. Adam bottan çıktı. Zaya. Hadi be. Hadi be. Çok yakındı. Dayı tüydüm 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 tüydüm. Şuna bir Q atalım. Sonrasına bakacağız. Sonra öleceğim gibi hissediyorum ama dur. Minyonlar, skiller, bir şeyler lazım. Öleceğim anasını satayım bak gör. Öteki? Öteki! Bizi ganimete uğrattılar beyler. Buna gelin bari, ne yapayım? Var mı bir şey? Var mı bir şey? Yedik mi onu? Hop süpersin. Bunu yemeyelim. Q atayım. Flash atacak. Flash atacak. Flash attı ama yakınım. Yakınım, vuruyorum 2 saniye. Ananı satayım. O düz vuruş iptal etti ya. Aa indirdim, süper. Güzel güzel. 2 kill alacaktım. 2 kill aldım bir şekilde. Aha. Aha Kayn'ı gördüm burada. Vallahi burada Jax Max. Bir şey var mı? Benim ormana mı girdi? Yoksa aha burada. Burada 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 burada. Arkasındayım. Sanki görmüyormuş gibi dolanıyorum. Şuradan. Oradan gel. Kostak kostak yürü. Veigar'da ben de. Tamam ben buna vuracağım. Şu totemin olmaması çok kötü bir şey. Selamünaleyküm. Veigar gelmiyor. Ben bunu yerim. Ben bunu yerim abi. Ne kadar yerim? Çok güzel geldin. Çok güzel geldin. Helal. Beklemiyordum o ayı. Şimdi buradan İspirto'ya gidelim. Bu adamın iki öyle. Aha. Canı da az. Az önce gördüğüm ipne kaçtı. Şimdi intikam alabilirim. İntikam nasıl alırız beyler? 6 level. Şimdi buna hain pusu yapmamız lazım. Gir. E varken dayı bir şeyler bir şeyler yaparsın. Şuraya böyle gel. Böyle yemle. Buraya böyle. Bak daha ping atamıyorum. Bekle, pingini kaldırdılar. İşler kötü oldu. Hadi oğlum sen onu öldürürsün gibi geliyor bana mı ultisi yoksa? Vur. Saldır. Saldır. Atıl kurt. Oğlum hadi lan. Ömrüm çürüdü lan burada. Saldır. Hayır saldır. Şimdi saldır. <laughs> Saldır lan. Öl öl gerekirse saldır lan.
Vay anasını satayım. Mid geldi, bu adam hala saldıracak. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tak koyduk buraya. Ötekine koyacak bir şey yok. Şöyle düzü vurayım. Karasat aldık, bekliyoruz. Aa, kuleye kaçıyor. Tamam, bana ölecek lan. Öl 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 öl. Adam asist vermemek için yaptığı harekete bak. İşime gelir abi. Vallahi ulan 3'ün 5'in peşine düşmüşler. Şimdi ben ilk item yakma mı alsam, asabet mi alsam? AP'm düşük. Bence yakma alalım, sonra asabet alalım. Aha altı oldum. Şimdi tam geçeceği noktalara başlayalım baba. Bu sefer mantarları çok derin atacağım. Böyle karşı ormanın derinliklerine. Ulan sakın mantara basayım deme. Şuraya geçeyim de. Ölmüyor ölmüyor, para yok ki. Dönelim hemen. Şimdi bunu bitirdik. Ayakkabı bekleyeceğim 20 gold. Dün tüm Türkiye maç izlediği için dün video atmadım ama harbiden felaket bir maçtı ha. Şimdi 3 tane mantar cepte. Hemen Q fulluyorum ben. Abi siz ne yapıyorsunuz orada? Aha bombacı. Aa çok güzel kaçtın. Kaç bana, kaç bana, gel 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 oğlum, gel oğlum. Gel oğlum belalım. Aha soktum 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 boruyu. Bende kaldı bir de, mükemmel. Bu da bende kalabilirdi. Kalamadı. Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Bitti onun işi. Bir adım fazla yaklaşması yeterli derken. Aha. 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 Düzü engelleriz. Nereye gittin dayı? Pazara uçtun. Vallahi pazara uçtun. Tamam boş ver. Ben indiririm bunu. Nah indiririm. Kara satın alayım bari. Sağlam koydum. Sana mantar attım. Nutella attım. Bir tane daha Nutella. Görebilirsem atacağım. Güzel atmışım ha. Oğlum bunu da kestim lan. Çar coştu baba. Çok kısa böldüm arkadaşlar. Sana özel mağazada hatıra içerikler varken bu kostümleri kaçırmamak için hesap.com.tr'den tüm sitelerden daha ucuz RP'leri buradan alabilirsiniz. Oyun içindeki fiyatlarla da karşılaştırabilirsiniz. Boşuna para vermeyin. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Benim güvencemle alabilirsiniz. Onun dışında her hafta çekiliş var. Sağ üstten tıkladık. Çekilişlere katılmak ücretsiz ve tek tıkla katılabiliyorsunuz. Benim çekilişim de tam olarak solda. Tüm linkler aşağıda. İyi alışverişler diliyorum. Bir dönelim beyler. Şimdi ne alalım? Şimdi hasabete doğru çıkabiliriz ama bir bekleme süresi ayakkabısı şöyle yapacağım. Ya saçımın şurası bir düzgün durur musun? Durar mısın? Aha mantara bastı eleman. Oo süper. Ana siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yaptınız anasını satayım? Saçıma bakıyordum. Bir tane de buraya, bir tane de şuraya atamadık. Vigar geliyor mu? Vigar geliyordu. Kayn geldi. Bir Q kaynağı. Kör ettim, geberttim. Lan ah bunu görmedim. Öldürür mü lan bizi? Yok oğlum nereye öldürüyor? Bizde bir sürü can var. Can kastık ya, bak nasıl çalıyor, nasıl çalıyor. Gel bunu da çal. Gel bunu da çal. Oy. Durun lan. Pyke ölmüş zaten. Ay bu işlemez bana. Bunun fıs. Fıs bunun vuruşları bana. Lissandra arkadan geliyor. Kule altı yapacağım dedi. Ultisi var. Öy.
Kule ona vursun, ben geleceğim. Aha lan Gundi kendini ataydın ya. Adamı sabitledi. Neyse şuraya mantarı atalım da mantarlık bir şey kalmadı. Okey. Bir tur daha dönelim, yukarı çıkacağım şimdi. Döndüm, ne yapıyorum? Mana ile işimiz yok şu an. Bir taracı alak. Aha Kayn arkadan geliyor. Kayn'ın durumu ne? 2-4. Bir şey yapabilir mi? Pek sanmıyorum tek başına. Pyke'le beraber yaptılar gibi. Aynen. Oo, ölüşe bak. Oo, içine girdi bir de. Tamam, o öldü baba. Ölecek mi? Önemli olan konu bu. Bir tane düz vuracak. Of. İyiydi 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 iyiydi. Şimdi maviyi aldık. Hemen bir derin orman yapalım. Bas oğlum. Aha. Aha. Bir tane buraya, bu garanti. %99 basıyorlar ona. Sonra bu ne? Twitch basmış. Bir tane buraya garanti. Ben buraya saklandım. Bir tane de buraya atalım. Gelirse eğer. Basar. Gelemedi. Yukarıdan aşağıdan geleceğim. Yukarıdan geleceğim. Kayşı olmasın. Dayı kaç dayı. Lan oğlum adamları yedirin bitirdin lan. Var mı bir şey? Var mı W? Ha olur. Oğlum bundan da kill alamıyoruz lan. Vur. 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 Aha bu da Rakan'a kaldı. Aha mantara bastı biri. Gene Twitch ölürse çok gülerim. Karasatı geldi. Ah be. Ah ulan Seda Sayan. Neyse kırmızıyı alıyoruz. Kayn bottaydı en son sanırım. Şuraya da bir tane mantar bıraktım. Bir yandan kurtu bitirmeye çalışıyorum. Vallahi yukarıyı fena mantarladım he. Bir de buraya atalım. Buradan gelelim. Sonra buna bassın falan ama adamlar botta. Gençler ne yapıyorsunuz orada? Uf. 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi, 3 kişi. Ben de geldim. Ben de geldim. Çok güzelsin adamım. Oha. Oha bu da ölü. Bu da öldü. Bu kaldı elimde. Alan oğlum yanlış yaptın. O nasıl bana öldü lan? Ona vuramadım bile. Kaçıyordum en son. Ayı ne yaptınız? Çekemediniz mi adamı? Çekemedim gene. Bir tane de buraya. İspurto'ya gidebilirim. Twitch'i de kesebilirim. Bu da garanti ama. Bakayım it şuraya la. İt ula. Allah. Ulan ne yaptın lan manyak. Tak tak. Öldü. Aa ben öldüm. Ana. O zaman buraya mantar atayım bir saniye. Gelen Veigar. Nasıl keserim onu? Ben de çok coşuyorum ya. Burada ne olmuş? Yanıyorsun Fuat abi. Ay yavrum benim. Döneceğim, çok cozutmayalım. Bunu aldım. Abi acil elektrik almam lazım. Mantara basana vursun karasat. Aha. Aha yukarı giderse ölür. Hadi oğlum mantarlı ilk kill aldığımda like isteyeceğim bak. Geliyor geliyor. O kill geliyor. Ananı arvadına. Ananı sonu yap lan. Tüh. Ölecek ya. Mantarlı kill alana kadar like istemiyorum derken. Aa bu da böyle bir challenge. Burada bir şeyler dönüyor. Hemen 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 damlayabilirim oraya. Gel lan buraya gel. Gel oğlum gel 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 gel. Lan bas işte, o da olur. Hayır demem, W basar. O ölecek zaten de. Hedef bu Tayfun. Öldü öldü öldü, o da öldü. Düzü vurdum. Niye çalıyorsun gavat?
Niye çalıyorsun oğlum? O nereye gitti? İçine girdi. Nereden çıkacak? Yukarıdan çıkacak. Bir tane mantar şuraya. Oğlum iyi yok ediyoruz ha. Baba baba nasıl kaçıyor? Yukarıda mantarlarım var oğlum. İstediğiniz kadar kaçın. Ananı atlayayım. Ölüyordum lan. Ölüyordum lan. Mantara giden öldü mü? Bir tane koyabilir miyim sen bana koymadan? Q ile koyayım. Tak. Tamam, ikimiz de birbirimize koyduk. Üf, yukarı giden ölmedi baba. Şuraya atalım. Ha, bir tane buraya atalım. Kuşları çalalım. Baba yukarıyı vallahi derin totem. Bir sürü şey. Bak şimdi bak. Buradan geldim gösterdim buna. Ola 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 ola. Ola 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 ola. Peşlesene beni gel. Allah aşkına. Bak şuraya saklanayım. Ya gelemiyor gelemiyor. Hı hı. Oo, bizimkiler ölecek ha. Bizimkiler ölecek, bu buraya kaçacaklar. Oğlum bak size yol yapıyorum. Yol yapıyorum size. Gel bana, bana gel oğlum. Bana gel oğlum. Neyse şuraya saklandım. Bas. Basmadı ve beni görecekler. Sıçtım beyler, kaçayım. <laughs> En iyisi kaçayım ben. Çok güzelsin. Bir Q attım oraya. Aa, tutamadım. Nasıl vuramadım? Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Öl. Öl kaç, ogün mantara basıyor enayi. Bastı o da bastı lan, bir dur lan. Twitch kaldı Twitch. Oh be oğlum, çok yakındı be oğlum. Ah be oğlum. Neyse gitmeden şuraya da mantar atayım, bak kan göründü. Öldür lan onu. Oğlum çaldı lan her şeyimi. İçine girdin, güzelsin. Kaç bana kaç. Bana gel, bana gel oğlum, bana gel lan. Tak. Tamam bunu öldürdüm, o da ölecek. Ölür mü? Şurada dönüyormuş gibi yapayım. Beni görürse saldırır, mantara basar. Plan güzel diye olmadı. Bak şimdi. Şurada dönüyormuş gibi yapayım. Plan var, plan var, planlar var, planlar var, aklımızda bir şeyler var. Gelmiyorlar buraya bak, çıldıracağım. Neyse bunu alalım. Şurayı bir mantar atalım. Oğlum buraya giren ölür, ben söyleyeyim size. Aha döndüm. Aha kurtu da bitirdim. Çek çek çek. Çek çek çek. Selamünaleyküm. Bak bir tane vurdum zaten, her halükarda ölecek o, tamam mı? Döneyim ben item alayım da. Ölecek o zaman. <laughs> Her yere kaçış rotası yok adamın. Bay bay bebeğim. Şunu bitireyim. Vurma bana. Heh. Bunu da bitirdim. Sıra bunda. Bu iş iyice çıldırıyor. İyice çıldırıyoruz. Bu mantara bastı. Güzel öldürdü. Evet, mantarla kill demiştik beyler. Şu an videoyu beğenirsiniz. Bir duralım. Aha mantara bastı o da. Sporta ölmezsin hocamla. İzleyen 10 kişiden biri like atıyor. Cidden üşenmeyelim. Her like gerçekten önemli video için. Bedava zaten beyler. Bir daha abone misin değil misin? Bir bakarsan çok sevinirim. Kırmızı yanıyor mu diyor. Ana sayfada olduğu için unutabiliyorsunuz. Uzatmadan devam ediyorum. Biraz da level kasalım, öne geçelim. Şimdi mantarlar birikmiş. Onları atalım. Bir tane buraya garanti atıyorum.
Bir tane buraya atalım. Soldan geçmeye sağdan geçsin. Burada var zaten. Şunu çalalım. Bir tane buraya atalım yol üstü. Adamlar mitte baba. Domatesçi geldi, domatesçi. Ekrana bak. Seda Sayan. Gelin ulan. Öl. Bas lan ona. Bas ulan onu. Aa, yukarı kaçırayım bunları var ya. Yukarı kaçırırsam <laughs> buna işleri biter. Şako gibiyim, anasını satayım. Öl. Aha. Ha, kaçın oralara. Ay yak. Sakın vurma, sakın vurma. İstesen de vurama şu an. İyi geberdi. Öyle. Ay yak. Ya Gundi'nin çocuğu ne vuruyorsun bana? Kaç tane şurada mantar yokmuş. Koyun gibi gütüyorum adamı. <laughs> Hop, orada mısın? Vallahi billahi. Keşke mantar dolu olsaydı burası. Ben şimdi birazcık orman döneyim. Full mantarla bundan sonra oynuyorum. Aa, buraya da koydum. Buradan sonrası mantar baba. Orman dönüp level kasıp çok fena XP öne geçip mantarlarla yok edeceğim. Bak bak bak. Bam! Bir. İkiye de basarsa ölebilir. İkiye de bas. Ölür mü lan? Öldü lan. Öldü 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 öldü. İşte güzel. Bu da mantara basmış. Bunun da az bir canı kalmış. Süper. Süper. Dedi ki adam şimdi yukarı mantar koydu dedi. Daha nereye koyabilir dedi. Ama bilmiyorum, kapı önüne atacağım. <laughs> Oradan kapıdan çıktı, tamam mı? Buradan geliyor buraya. Ona da basacak. Lan! Tüh be. Daha dur, şunu bitirdim. Şunu bitirdikten sonra Rabadon. Ondan sonra kıyamet. Aha bastı biri. Bak ne dedim. Bastı, bana ölecek mi? Bana öldü. Ölüyordu. Ulan Zaya 4 tane 3 tane kilimi çaldın. Biraz sakin oynayayım be. Biraz sakin oynayayım. Neyse, karşı takım karşılık veriyor. Boyun bitmeyebilir. Şimdi ben nereye mantarlıyım? Ben karışık mantarlayacağım. Yukarı aşağıya. Aha 16 oldum. Şimdi mantarım da fazla. Sen ne yapıyorsun lan burada? Abi de bana skill atıyor. Skill açı. Buraya attık. Kapı önüne attık. İki kapı önüne de attık. Aha kaçıyor. Ölüyor mu? Öl lan. Ölürsün inşallah lan. Lan bir tane Q atayım. Ölmeyecek. Öyle de bilir lan. Ölür müsün? 190, 80, 60. Olsun, canı sağ olsun. Bak şimdi bu item olsa ölmüştü. <laughs> Ben şimdi gidem Atakan alam kendime. Beyler basın bastırın. Lan manyak. Çek buraya çek. Çek, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Gundi? Ne yapan Gundi? Şunu alayım da item bitireceğim. Aha bu da manyak ha. Bu da çakal ha. Şimdi kesersin onu. Şimdi kesersin onu. Benden aldığın bir tane skill tutturursan kesersin onu kardeşim. Allah belanı, ben ölüyorum burada. Sen ne yaptın? Lan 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 lan. Ananı atlarım. Allah belanızı versin. Adam izleyeceğiz diye öldük. Ana, aa kill aldım. Aa, ilk ölüşümmüş, şaka gibi. Ölmüş sayılmam. Aha burada fight çıktı bas.
Bas abuna çek. Abuna çek. Abuna girin girin. Gelin ormana, nice. İki kişi bastı. Elektrik kime vuracak? Of, Pyke'a vurdu. Twitch'te görünmez kaçtı bir şekilde. Aşırı keyif alıyorum ya. Şimdi dur dur. 5 mantarım var. Rabadon'u bitirmem lazım aciliyetinden. Ulan oğlum base'e yürürsen gidersin. Dur. Seda Sayan. Geliyorlar kaç. Geliyor kaç. Jax geliyor. Kaç lan base'e kadar. Şimdi bir tane buraya dümenden kalsın. Tam bir giriş olmasa da buradakini 99 basarlar. Sağdaki giriş de var zaten. Şuraya da basarlar. Kapı önüne atalım bir tane. Aşağı ormana doğru gelirken. Hadi bir tane de buraya kendimi sağlama alayım. Buradan kuşu alalım. Ne oldu? Oğlum çık, adamı mantara bastır. Bunları çalalım. Aha bak bak buraya buraya buraya. Şimdi aha bir tane hadi çıktılar buradan buraya şey oldu, ışınlandı. Buralara atalım. Çekin oğlum lan. Çekin oğlum, illa Q mu atalım ulan? Tak tak. Of tamam. Buysa kaderimiz böyle ölsün. Yapacak bir şey yok. Aha bastı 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 bastı. Geliyor geliyor. Gel ulan. Aha gördün mü lan bunu acaba? Ya Q atamıyorum, menzile bakar mısın? Çok ucundan biliyor musun? Flash atmam ona. Git git topa çık. Topa mı gidiyordu? Beyze mi gidiyordu? Vallahi topa çıkmış. <laughs> Her yerdeyiz oğlum. Ha bu da burada geberdi. O yüzden iki yere mantarlıyorum. Dayı, şuralar önemli bak. Şuralardan çok geziyorlar. Para kaç lazım? 3500. Level iyi kastım ha. Hepsi 12-15 level. Pas orman dönüyorum ya. Ama mavi yok. Atakan'ı alacağız inşallah. Beyler bitirmeyin de mantarla oynayalım. Ona da basacaksın. Bunun canı gitmiyor. Ne var bunda? Can var. Atakan'ımızı alalım. Mantara basan bir isim. İkinci isim basmış mı? Bir sağ yaparsa ölür o adam. Anasını satayım şans ya. Mantarlar bitmiş ama bir tazeleyeyim orayı ben. Hemen bunu aldık. Süper oldu bu. Mantar mantar. Hop. Bir tane buraya, bir tane buraya. Buradan geçtiniz buraya. Bir tane buraya. Şunu alalım. Ana kaçtı, cana bak. Bir tane buraya. O kaçabilir mi la? La bizi kim alabilir la? Yukarıda oğlum, yukarıda. Tak bak bizde saklanıyor, mantara bastı. Ölüm demek bu. Lan ölüyordu, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aman Allah'ım. Bitmiyor bitmiyor bitmiyor. La oğlum bitirmeyin la. Eğlenek. Oğlum karşı takım siz de bir şeyler yapın. Twitch'iniz var o kadar. Çıksın tarasın. Ha? Ha? Ne güzel taradın öyle. <laughs> Oğlum tüm girişleri kapattım yalnız. Aha bir üstten gidiyorlar. Vallahi bir tane buraya atalım dümenden. Bir tane buraya. Hadi çıktın geldin buraya. Bastın, ona da bastın. Süper. Aha kaçıyor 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 ama ben varım burada, bilmiyor. Bu da gitti baba. Bir tane tazeleyelim buraya hemen.
<laughs> Bak temizliyorlar. Bende bitmez oğlum mantar. Ha? Bende biter mi mantar? Bu kaşınıyor. Görebilirsem kaşıyacağım da. Kaşıdım kısmen, öldü zaten o. Ötekini affediyorum. Çık. Abi bitmesin oyun ya. Bitmesin bu oyun ya. Döndüm. Rabadon bitti. Bunu bitirdim. Ha, Kayn doyuyor, Kayn doyuyor, Kayn doyuyor. Dön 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 dön. Dön dön dön. Hadi Kayn bir şeyler yap lan. Heh. Heh, saldırın oğlum. Güçlüsünüz. Pyke da geldi piyasaya. Bitti bu iş, süper. Ama kuleleri kalmadı. Ben bu işi daha da cozutmak istiyorum. Buralara atacağım. Rabadon'um var. Ha böyle böyle böyle. Oğlum mükemmel. Abi de burada saklanayım mı lan beyler bir de buraya? Olmadı. Ha bana bak. Mantara basmayın lan. Allah gördüler. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tara bebeğim. Hazır mısın? Yarim. Bak ne dedim? Ana çıktığı yerde mantar olması gerekiyordu. Gittiği yerde var. Vardı. Aha bastı. Güle güle. <laughs> Oha. Ne vuruyorum lan? Sen de hoş geldin. Sana da güle güle. Gittiğin yerde de olacak ama gerek yok oğlum. Gerek yok. Oğlum bastım lan mantara. Mantar. Mantar yok mu mantar? Aha bastı, adam öldü lan. Adam öldü mü canım, içimize çekti adamı. Aha. Aha mantara bastı o ama çok yakın bizimkilere. Bu da gitti, bu da gitti. 30 kilo olduk. Burada bir şey var mı? Yok. Ha, sıkıntı. Böyle bir tane buraya koyayım. Bir tane buraya koyayım. İtem bitmiştir diye düşünüyorum. Şunu alacağım. Kapışın siz. Yaparsınız bebeklerim. Bunu sattım. Aha bunu aldım. Bir tane daha iksir. 1000 AP olduk. Neyse kimse yokken ben bir piyasaya gideyim. Gelin lan. Tara tara. Tara tara tara. Aha bu ne lan? Bu ne lan başıma? Nerede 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 yakalarım seni. Aha o mantara basmış, ölüyordu az kalsın. İzliyoruz beyler. Aha bak gene aynı şeyi yapıyor bak. Bak gene aynı şeyi yapıyor. Ormana gidiyor level atlamak için, bu mantara basmış. Kekim. Üzümlü kekim. Aha burada bir şey gördüm. Ne dedim? Ormana gidiyor level atlamak için adam. Oha Veigar geberdi orada. Sen ne yapıyorsun lan artist? Oha be abi. What was that be abi? Twitch. Twitch. Hayır. Aha. Aha. Bunun burada ne işi var? Xayah bitirmezse baba. Dur dur dur, sen nereye? Tak yemezler. Yedik. Öldük lan. Vallahi öleceğiz gibi ha. Vallahi yiyordu bizi. Xayah da bitirdi. Evet beyler, İstanbul plaka ile <laughs> bitirdik. Güzel bir maçtı. Hakkını verdik bence. Oyun oynatmadık. Çıkarken şu an videoyu beğenmeyi unutma rica ediyorum. Sağdan dünkü efsane videoya gidebilirsin. Abone de olmayı unutmayalım. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.